Ölümüm yeniden yaşamaktır. İşte kulların senin için beni öldürmek için toplandılar. Onları affet. Çünkü bana gösterdiğini onlara gösterseydin böyle yapmayacaklardı. Onlara perdelediğini bana perdeleseydin olduğumu görmeyecekti. Sana verdiğin kararın için şükürler olsun. Sonra yavaş yavaş dua etti. Sonra haykırdı. Dostlarım, beni öldürünüz. Benim ölümüm benim hayatımdır. Ölümüm yeniden yaşamaktır. Hayatım ölmektir. Varlığımın sonu bana yapılacak en güzel harekettir. Ve yaşamam haksızlıkların en kötüsüdür. Hayatım nefsimden bıktı. Bu yok olacak kemikler içinde beni öldürünüz. Mezarımın yanından geçerken benim dostumun sırrını göreceksiniz. Onları affet. En can alıcı kelimelerden bir tanesi bu. Onları affet. İlk de olmayacaktı, son da olmayacaktı. Ondan öncesinde de birilerini çarmıha gerdiler. Çarmıha gerilen, çarmıha gerenleri affetmeyi diledi yaratıcısından. Ya da beni niye terk ettin diye yaratıcısına haykırdı. Hep derileri yüzüldü, kesildiler, biçildiler. Enel Hak dedi Mansur. Enel Hak. Enel Hak Arapçada hak anlamına geliyor. Ben hakkım. Gerçi Allah'ın da isimlerinden bir tanesi haktır. Ben ondayım, o bendedir. Yani biz bir bütünün parçasıyız ya da ben Allah'ta eridim, Allah bende eridi. Biz birbirimizin içerisinde eridik, tek olduk anlamına geliyor. Enel Hak. Tabi bu Mansur için bu bir şirk meselesine döndü. Aslında Mansur kadıların karşısında, yani hakimlerin karşısında daha doğrusu suçsuz bulundu. Onu asabilecek bir hakim yoktu. İstemiyorlardı. Onu hapis cezasına çarptırdılar.
Hatta o hapsi de çok istemiyorlardı. Bir arkadaşının evinde oda hapsi, göz altında yani gözetim altında oda hapsi şeklinde 8 sene bir ceza verdiler. Tabi zamanın kadısı değişik değişik entrikalarla Hallacı Mansur'u öldürdü. Ve Hallacı Mansur'dan günümüze kalan Enel Hak kelimesidir. Enel Hak, ben hakkım. Mansur defalarca defalarca Mekke'ye gitmiş. Daha doğrusu bildiğim kadarıyla 3 kere Mekke'ye gitmiş ve bazen kaçmış. Çünkü gittiği her yerde onunla ilgili söylentiler ortaya çıkıyor. Onun etrafında birileri toplanıyor ve hatta 400 tane müridiyle birlikte idam ediliyor. Daha önce kaçıyorlar, Mekke'ye saklanıyorlar. Gittikleri yerlerde bunlar sihirbazdır, büyücüdür gibi şeyler söylüyorlar. Oysa bunların hiçbirinin dayanağı da yoktu, delili de yoktu. O bir bütünden, bütün olmaktan bahsediyordu Mansur. Hallacı Mansur. Hallacı Mansur ismi de aslında halaç, pamuk çırpan insanlara deniyor. Yani pamuklar çırpan insanlara halaç deniyormuş o dönemde. Bununla ilgili iki tane rivayet var. Bir rivayet bir halaç dükkanına gidiyor. Ben senin işini kolaylaştırırım şeklinde böyle bir şey yapıyor. Bir şey onu bir yere mi gönderiyor? Dükkan sahibini bir yere gönderiyor galiba. Ya da dükkan sahibinin bir işi diyor, dışarı çıkıp geri geldiğinde yani çok kısa bir süre içerisinde dükkandaki bütün pamukların çırpıldığını görünce Halaç ismini veriyor diye söyleniyor. Bu çok olası bir şey değil. Çünkü bir keramet sözü yok ya da durumu yok. Onun aktardığına göre ise insanların düşüncelerini halaç pamuğu gibi alt üst ettiği için, onların ruhunu alt üst ettiği için, onları sorguya ittiği için Halaç ismini alıyor. Velhasılı kelam sadece kendini arayarak, kendi özüne doğru inerek, kendi yolunu arayarak ve bunu doğruya ulaştığında bunu insanlara paylaşarak ve insanlarla birlikte bu teşvikle yola çıkarak girdiği yolda onun müritlerinin idam edilmesinde olduğu gibi idam edileceğini de bile bile doğrusundan şaşmadı. Doğrusundan şaşmadı. Çünkü bazen insanlar el verdi derler ya da bir yerden bu gruplar var. Bizim WhatsApp, Zoom'da eğitim gruplarımız var. Mana eğitim grubu. Ve bu insanların eğitim esnasında aslında çok normal şeyler yapıyor olmamıza rağmen yani o insanların titizliğini, duruma bakışını, eşyayı tutuşunu, yaklaşımını, yaptığı şeye verdiği önemi, yaptığı şeyin felsefesini ve amacını ve ruhunun yansıttığını, yani insanların ruhu da dışarıya bir şey yansıtır. Karakterini, etrafına olan duruşunu, etrafına davranışını, insanlarla olan diyaloğunu, yani kendi çevresinde çoluk çocuğu ile ilgili olan ya da anne baba artık neyse Onlarla ilgili olan o tavır ve davranışların duruşuna kadar, oturma şekline kadar gözlemlenir ve bu gözlemler çok uzun sürer. Sinan'ın Süleymaniye Camisi'ni yaptığı gibi diyelim. Değil mi? O Mimar Sinan'ın, evet Mimar Sinan'ın Süleymaniye Camisi'ni yaparken 2-3 sene boyunca temelini kazıp öyle beklemesi gibi. Bazen şartların olgunlaşması, durumların yerine gelmesi gerekiyor ve o senin bayrağını taşıyıp ileriye götürecek olan kişilerin de onun o yükünün ağırlığını bilmesi gerekiyor. Şimdi konumuz esasında simya. Simya konusuna girdiğiniz zaman simya bir kuytu bir köşede, <laughs> gerçi öyle de oluyor çoğunlukla. Kuytu bir köşede, tenha bir yerde sürekli bir şeyleri bir şeylere karıştıran, otlarla, çöplerle, madenlerle, bir şeylerle uğraşan, karanlık bir ortamda doğru düzgün beslenemeyen, bakım, evet kendimize anlatıyoruz aslında öyle de böyle bir tip insanların gözünde canlanıyor. Ama bütün uğraşları aslında doğruyu bulmak ve o uğraşlarının ulaştığı bazı noktalar günü geliyor onların derisinin yüzülmesine bile işi götürüyor. Onların kellesinin kesilmesine işi götürüyor. Parça yani kollarının, bacaklarının, burnunun kesilip her birinin ayrı bir memlekete gönderildiğini biliyor. Yani bu tür şeylerin bir şekilde yaptıklarıyla birilerinin kuyruğuna basacağını tahmin edebiliyor. Çünkü doğruyu arıyor, gerçeği arıyor. Simya her tarihin köküdür, kimyanın köküdür, tıbbın köküdür. Yani bunların hepsi oradan geliyor ve anlam veremediğimiz geçmişte teknolojiler ortaya çıkıyor. Geçmişte bir simyacının söylediği bir kelime o gün ortaya çıksa belki onunla birlikte daha birçok kişinin de ölümüne sebebiyet verir ve belki hayatın yönünü değiştirir, tarihin yönünü değiştirir şeylerdir. Ve onlar bunun farkında, anlatamayacaklarının da farkındalar. Yani anlatamayacak derken yani anlatabiliyorlar ama karşı tarafın anlayabilecek durumu olmuyor. Çünkü hedefler başka, durumlar başka. İnsanların zirve noktası zengin olmak. İnsanların zirve noktası zengin olmaktır. Zengin olmak, zengin olmak. Hep zengin olmak. Zengin olmakla ilgili hayalleri olan insanların ya da hedefleri olan insanların insan olmakla ilgili, yani o kamil insan olmakla ilgili olan o mertebenin kıymetini bilemez. Ve o durumda olan insanların o diğer insanlara bunu anlatabilecek durumu da yok. Anlatsa bile anlaşılmaz, deli denir, geçiştirilir. Ve ölüp öbür tarafa gittiğinizi varsayın. Bir yaratıcı cennet cehennemin var olduğunu varsayın ve karşısına çıktığınız zaman hayatı boyunca çalışmış, iki ev iki araba almış, karnını doyurmuş, yemiş içmiş yatmış, her gün kebap yapmış ve ölmüş. Ve yaratıcının karşısına çıkmış. Haşa siz yaratıcı olsanız ne yaparsınız bu canlıya? Ben olsam onu yok ederim. Yani cehenneme de atmam. Yok olsun derim. Yani boş boşuna yaşamış. Şimdi bütün Kitaplarda, tarihte, felsefede, her yerde bilimin peşinden gidilmiş, ulaşılan şeyler tarih, insanlık için çok güzel şeyler olmuş. Ama o zamanda anlaşılmadığı için o insanların canına kıyılmış. Örnekleri çok fazla. Enel hak. Enel hak deyince o zamanlar adamın idamına onu götürürken bugün kuantumu yön veren, yani kuantum düşüncesinin çıkış noktası olarak kabul ediliyor. Kuantum düşüncesinin çıkış noktası enel hak kelimesi olduğunu öne sürüyorlar. Felsefesi, derinliği birbiriyle aynı. Ama o adam öldürüldü ve aradan 923'lerde mi öldürüldü? 900 işte 2000, yani 1000 seneden fazladır. 1000 senedir ya da söylediğinin şifresini yeni insanlar çözüyor. O nedenle bazen dolaylı anlatmak zorunda kalıyoruz. Bazen anlatmadan anlaşılmaya çalışıyoruz. Çünkü doğru insanları bulmak çok zor. O hedefleri maddiyat olan, dünyalık olan kişilerin gözünde senin bir araç olmaktan öteye gitmiyorsun. Çünkü senin elindeki o sihirli güç onların elinde olsa ülke yönetebilirler. Ülke yönetilebilir. Bu güçlerle ülke yönetilebilir. Bir mannayla mannanın şifresini çözmüş bir insan onu kullandığı zaman bununla gerçekten başkanları dize getirebilir. Ama eğer amaç o olsa o zaman o sır onda kalmaz. Çünkü sır güvende hissettiği yerde kalır. Eğer sende kendini güvende hissediyorsa sende kalır. Eğer sende kendini güvende hissetmiyorsa o zaman o sır değildir. O yüzden değerli arkadaşlar, eğitim grubumuz devam ediyor. Hallacı Mansur gibi dara çekilmek de olsa işin sonunda o bayrağı doğru insanlara teslim edip doğru insanların da o güce ulaşmasını sağlamak için elimden geleni yapacağım. Çünkü hayatın daha yaşanılır kılınabilmesi için denenen bütün siyaset yöntemlerinin, bütün görüşlerin, bütün sistemlerin hepsi bugün tekliyor. Çamura saplanıyor, ilerleyemiyor, mahvolmuş durumda. Bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen hala insanlar öldürülüyor ve ölen de insan, öldüren de insan oluyor. Hala insanlar dini, Allah'ı, Tanrı'yı, yaratıcıyı, gücü, enerjiyi, bir şeyleri anlamaya çalışıyor. Hala insanlar yıldızları, gezegenleri, uzayı anlamaya çalışıyor. İnsanlar aslında kendini anlasa, kendini anlamaya çalışsa, kendini çözebilse, kendinin farkında olsa, enerji, inançsızsanız, enerji iseniz, bir enerjinin, hiçbir şeyin yoktan var olmayacağını, vardan ya yok olmayacağını bilirsiniz. Form değiştirir. O halde ne olursa olsun bütünün bir parçasıyız. Her şeyin bir parçasıyız. Dinde de aynı şeyi söylüyor. Farklı kul var, farklı şekillerde. Ben diyor kendimden size nur üfledim diyor. En güzel surette, kendi suretinde yarattığını söylüyor. Yani biz aslında Tanrı'nın bir fotokopisiyiz, bir kopyasıyız.
Replikası gibi. Neyse artık. Başka bir dinde kutsal kıldım sizi diyor. Öbür dinde diyor ki kutsal ruh, ben kutsal ruhumu sizin yani aranızdadır. Yani kutsal ruh güya parçalanmış 12 havarilerle falan neyse. Yani her anlamda nereden bakarsanız bakın o bütünün içerisine kendinizi yedirdiğiniz zaman her şeyin farkında olmuş oluyorsunuz. O zaman değerler anlamını değiştiriyor. Yani o taptığınız dünyalık malların aslında en kral betonun ömrünün 100 seneden ileriye gitmediğini bilirsiniz. En mükemmel metalin doğaya karşı bir ömrünün olmadığını bilirsiniz. Ama düşüncenin hiçbir zaman kaybolmayacağını da bilirsiniz. Düşünce hiçbir zaman kaybolmaz. Düşünce eğer bize has, bize özgü bir şeyse o halde niye biz... Yani şimdi astral seyahate çıkıyor adam. Öbür insan astral seyahati bir sihir gibi görüyor, bir hayal görüyor, bir halüsinasyon gibi görüyor. Belki de öyledir ama o insan bir astral seyahat yapabiliyorsa sen de bir insansan sen de yaparsın. Öbür insan bir becerisini geliştiriyor. O bir insan, sen de bir insansın. Yani Allah kimseyi kimseden üstün veya da düşük yaratmamış, öyle diyor. Bilimsel olarak da baktığımız zaman hepimiz aynı havadan, aynı topraktan, aynı oksijenden, aynı besinlerden beslenip, aynı evrimlerden geçip bugüne kadar gelmişiz. Dolayısıyla birbirimizden çok da bir farkımız yok. Tabii ki sağlık durumları, hastalıklar, beyinle ilgili sıkıntılar, onlar istisnai durumlar. Ama normal insanlar olarak hiçbir insanın diğer bir insandan bir farkı yok. Şartlar, durumlar, içinde bulunduğunuz yerler, eğitim seviyesi, birlikte yürüdüğünüz yoldaşlar, arkadaşlar, yani o patika yolda karşınıza çıkan duraklar sizi şekillendiren şeylerdir bunlar. Ve her insan farklı bir yoldan şekillenerek bugüne gelir. Herkes birbirinden çok daha özeldir. Hiç kimsenin hiç kimseden bir üstünlüğü yok. Yani bu bütünü fark ettiğiniz zaman, bütünün bir parçası olduğunuzu fark ettiğiniz zaman, sizin bir ihtiyacınız olduğunda o ihtiyacın sadece sizin değil bütün kainatın ihtiyacı olduğunu bildiğiniz zaman, onu arzuladığınızda bunun dünyanın, kainatın arzusu olduğunu ve oldurmak zorunda olduğunu bildiğiniz zaman, o zaman birilerine bir şeyleri anlatmanın bir gereği kalmıyor ki. Zaten sorma gereği de anlama gereği de kalmıyor. Senin benden, benim senden bir farkım kalmıyor. Ben astral seyahate çıkıyorum, sen çıkamıyorsun. Bu benim özelliğim ya da üstün zeka ya da üstün yetenekli olduğum anlamına gelmiyor. Senin de geri zekalı olduğun anlamına gelmiyor. Tek sıkıntı nedir? İçe doğru bir yolculukla başlıyor. Her şey içe doğru bir yolculukla başlıyor. Çünkü eğer siz ruhunuzu beslerseniz, ruhunuzu beslediğiniz sürece yaratıcıya, enerjiye, özünüze yaklaşırsınız.
Eğer siz nefsinizi beslerseniz işte o kötü güce, karanlığa, artık şeytan mı diyorsunuz, dünyaya olan bağınızı beslersiniz. Tek yapmanız gereken yolunuzu seçmektir. Doğru yolu seçtiğiniz zaman, ki ikisi de doğrudur. Yani ikisi de doğrudur. O mutluluğunu orada buluyor, o mutluluğunu burada buluyor. Ama mesele mutluluğu bulmak değil ki. Mesele kendini bulmakta. Kendinizi bulmanızı temenni ediyorum. Bizim yolumuz yorucudur, tehlikelidir. Bunun farkındayız. Ama bir gün hepimiz aynı olduğumuz zaman, hepimiz kendimizi bildiğimiz zaman bu tehlikelerin hepsi de ortadan kalkacak. Bu yoksulluklar da ortadan kalkacak. Bu ikiyüzlülükler de ortadan kalkacak. Bu savaşlar da ortadan kalkacak. Bu kan da ortadan kalkacak. Sadece insanın insana yaptığı değil, doğaya, hayvanlara, her şey yaptığı şeyler de ortadan kalkacak. Ve belki o parçası olduğumuz kainatı, dünyayı daha da güzel bir hale getirebiliriz. Çünkü biz bir hiçiz. O hiçliğimizin farkına vardığımız zaman, o hiçliğimizin farkına vardığımız zaman o hiçlikle bu kadar çok şeye zarar verme hakkının da bizde olmadığını anlarız. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Uzatmayacağım. Uzun bir video olsun da istemiyorum. Yeni bir yıla girdik. Bu yıl çok güzel olacak. Bu yıl diğer yılların hepsinden güzel olacak. Ve bundan sonraki bütün yıllar da güzel olacak. Bu bir temenni değildir. Böyle olacak. Çünkü siz bu anda şimdi yaşıyorsunuz. Şu anda varsınız. Ve şu anda yaşıyorsanız en güzel an şu andır. Geçmiş gitti gitti. Geleceğin garantisi yok. Şu an en güzel andır. Dolayısıyla şu an ve bugün, bu yıl hep güzel olacak. Güzellikler yaşamanızı temenni ediyorum. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yüzyıllardan günümüze gelen Hallacı Mansur'un sırrı neydi? Hallacı Mansur'un Enel Hak sözü yıllar sonra bilimsel bir cümle olarak kabul edilir. Bu tek cümle kuantum düşüncesinin başlangıcı olarak değerlendirilir. Enel Hak, Arapça ben hakkım, haktan gayrı değilim anlamına gelir. Arapça hak sözcüğü gerçek ve doğru anlamında kullanılır. Aynı zamanda İslam'da Allah'ın isimlerindendir. Buna göre Enel Hak sözü kişinin Allah ile birleşerek bütünleştiği, Allah'ın kişide vücut bulduğu yahut kişinin varlığın Allah'ın varlığı içerisinde eriyip yok olduğu, başka bir tabir ile Allah'ın varlığının kişinin vücudunda yüz bulması anlamına gelir. Mansur'un tek cümlesi Enel Hak adeta bir mühür gibi yüzyılların ardından günümüze kadar geldi. Döneminde bu sır hiçbir zaman dergahların dışına taşmamış ve taşmamasına da özen gösterilmişti. Çünkü halka açıklandığında halkın anlamasının mümkün olmayacağı düşünülmüştü. Kuantum düşüncesi. Hallacı Mansur bu düşüncesini açıklamış olsaydı o zamandan günümüze bu düşünce üzerinde bu kadar büyük araştırmalar da yapılmayacaktı belki. Bu nedenle Enel Hak sözü ve düşüncesi kuantum düşüncesinin de başlangıcı olarak kabul edilir. Kuantum düşüncesi ise konuyla ilgililer tarafından şöyle değerlendirilir. Üst nitelikli bir düşünce biçimidir. Derin düzeyde etkili olabilecek tarzda yaratıcı düşünce şeklidir. Orta zeka alanına işlem yapar. Sıradan düşünce biçimleri kendisini tekrar eden, etkisiz bir sınırlı enerjili değiştirme ve oluşturma güçleri yoktur. Hallacı Mansur kimdir? Kuantum düşüncesinin temeli olarak nitelenen Enel Hak sözünün sahibi Hallacı Mansur, Abbasi halifeliğinin hüküm sürdüğü İran'ın Tur köyünde doğdu. Çocukluğundan itibaren dini konulara ilgi duydu ve dönemin ünlü sufilerinden ders aldı. Fars'ta halka vaazlar verdi, onlar için eserler yazdı. Ardından Ahvaz'a geçti ve ailesini de buraya getirdi. Ahvaz'da da meclis kurup vaazlar vermeye başlayan Hallac, halkın ve aydınların sevgisini kazandı. Daha sonra ailesini Ahvaz'da bırakarak 400 müridiyle birlikte hac yapmak üzere Basra üzerinden Mekke'ye gitti. Hac dönüşü Bağdat'a geçti. Burada bir sene kaldı. Ardından Hindistan'a gitti. Horasan, Telekan, Maverennüvehir, Türkmenistan, Maçin, Tufan ve Kaşmir'i dolaştı. Gezdiği yerlerdeki halk için eserler yazdı. Etkisinde olanlara Mansuri deniliyordu. Bu durum kendisini büyük bir üne kavuşturdu. 903 senesinde 3. defa haca gitti ve burada 2 yıl kaldı. Bazen ibadet ediyor, bazen de halk arasına karışıp haçta kesilen kurbanlar gibi Allah yolunda kendini feda etmeye hazır olduğunu haykırıyordu. İbni Davud Ez-Zahiri öncülüğünde bir grup alim Hallac'ın aleyhinde bir faaliyet başlattı. Bazıları onun sihirbaz, şarlatan veya deli olduğunu ileri sürerken bazıları da keramet sahibi bir veli olduğunu söylüyordu. İdamı siyasi karar. Müritleri tutuklanınca kendisini de aynı akibetin beklediğini anladı ve Ahvaz'a kaçtı. 913'te yakalanarak Bağdat'a getirildi ve idam talebiyle mahkeme önüne çıkarıldı. 8 yıl süren hapis hayatı genellikle dostu Nasır el-Kuşuri'nin evindeki bir odada göz hapsi şeklinde geçti. Burada iken Kitab-ı Tavasi'nin Tasinüs Siras ve Tasinül Ezel bölümlerini yazdı. Hallac'ın idam fetvası dini olmaktan çok siyasi bir karar olarak değerlendirildi. Onun büyük bir üne sahip olması, çevresinde çok sayıda mürit toplaması, sarayda ve yüksek rütbeli devlet adamları ve kumandanlar arasında bile taraftar bulması, zenci kölelerin isyanına sıcak bakması, Mehdi olduğu ve Abbasilere karşı Karmetilerle gizlice işbirliği yaptığı yolunda söylentiler çıkması devlet adamlarını endişelendirmiş. Bu yüzden baskı altına çalıştığı ileri sürülen bir hakimler kurulundan fetva alıp idam edilmişti. Önce burnu, kolları kesildi. Hallac hapisteyken de aleyhindeki faaliyetler bütün şiddetiyle devam ediyordu. Cezalandırılması yönündeki taleplerin artması üzerine Vezir Hamid bin Abbas tarafından idam isteğiyle tekrar hakimler heyetinin önüne çıkarıldı.
Delillerin yetersiz olduğunu söyleyen hakimler idam için hüküm vermekten kaçındıklarından mahkeme uzun sürdü. Fakat Vezir Hamid ısrarlı takibi ve baskısı karşısında Maliki kadısı idamına hükmetti. Hanefi kadısı İbn Behlül'ün muhalefetine rağmen bu hüküm diğer kadılara ve şahitlere imzalatıldıktan sonra Halife Müktedir Billah tarafından tasdik edilince Hallaç 26 Mart 922 tarihinde Bağdat'ın Babutak denilen semtinde önce kırbaçlandı, burnu, kolları ve ayakları kesildikten sonra idam edildi. Başı kesilerek Dicle üzerindeki köprüye dikildi. Gövdesi yakılıp külleri nehrin sularına savruldu. Kesik başı 2 gün köprüde dikili bırakıldıktan sonra Horasan'a gönderilerek bölgede dolaştırıldı. Enel Hak sözü yanlış anlaşıldığı için Allah'a şirk koşmakla suçlanan Hallaç Mansur 922 yılında idam edildi. İdama tanıklık eden birçok kişi yazdıkları kitaplarda Hallacı Mansur'un çarmıha gerildiğini ve burnunun kollarının kesildikten sonra öldürüldüğünü beyan etmiştir. Hallac'ın türbesi Bağdat'tadır. Birçok İslam ülkesinde türbeleri vardır. Bunların hepsi makamdır. 7 adet olduğu söylenen bu türbelere Hallacı Mansur makamı denmektedir. Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinde bulunan türbe de bu 7 makamdan biridir. Son sözleri: Ölümüm yeniden yaşamaktır. İşte kulların senin için, beni öldürmek için toplandılar. Onları affet. Çünkü bana gösterdiğini onlara gösterseydin öyle yapmayacaklar. Onlara perdelediğini bana da perdeleseydin öldüğümü görmeyecek. Sana verdiğin kararın için şükürler olsun. Sonra yavaş yavaş dua etti. Sonra haykırdı. Dostlarım, beni öldürünüz. Benim ölümüm benim hayatımdır. Ölümüm yeniden yaşamaktır. Hayatım ölmektir. Varlığımın sonu bana yapılacak en güzel hareket ve yaşama haksızlıkların en kötüsüdür. Hayatım nefsimden bıktı. Bu yok olacak kemikler içinde beni öldürünüz. Mezarımın yanından geçerken benim dostumun sırrını görecek. Hallacı Mansur özlü sözler söylemişti ve sözleri günümüze kadar ulaşmış bir kimsedir. En bilinen sözlerini ise şöyle sıralamak mümkündür. Cehennem acı çektiğimiz yer değil, bilakis acı çektiğimizi kimsenin duymadığı yerdir. Bu dünyayı cehenneme çevirenler cennete gitmek ister. Dünyadan vazgeçmek nefsin işidir. Önemli olan ruhun işi olan ahiretten vazgeçmektir.